Arkadaşlar merhaba. Yoğun bir tempoyla karşınızdayız. Güzel projelerimiz var. İstanbul dışından gelen bir F R'ımız var. Arabamızı aero tampon dönüşüm yapıyoruz. Arka tampon değişiyor. Egzoz sistemleri. Haricen yan marşpiyerler, önek vesaire tarzı işlemlerimiz var. Burada bir E doksanımız var. Bununla ilgili bir kasa pusta storiesi çekmiştik, hatırlarsınız. Bagajımız komple boyandı. Birkaç yerinde lokal boya olduğu için lokal boya kurtarmıyordu. Bagaj boyandıktan sonra spoilerımızın montajı yapılacak. Bir çekim yaparız bununla ilgili. Burada bir Range'imiz var yine sırada bekleyen. Burada bir Golf'ümüz var. R dönüşüm R yirmi. Burada bir Leon F R'ımız var. Arka taraflara difüzörümüz takılmış. Dört çıkış muayeneden geçeceği şekilde. Şu yakışıklı beyefendinin. Ön tarafta bir Leon'umuz daha var. Bu kadar Leon doğuşta var mı? Sormak lazım. Leon Dizel bir altı komple. Şu anda gördüğünüz gibi traversler sökülmüş. Downpipe, varex, borularımız, difüzörümüz, birçok işlemimiz yapılıyor. Ön tarafta bir F otuzumuz var. M teknik dönüşüm. Sedefli beyaz. Şu anda body kitlerin montajı yapılmış. Arka difüzörümüz takılmış. Egzoz sistemlerine devam ediyoruz. Downpipe, komple krom borular, varex, yazılım yapıyoruz da yapıyoruz. İşlemler devam ediyor. Şu anda yazılım yazılıyor görüldüğü gibi. Yoğun bir tempoyla karşınızdayız. Bu arada yine aramalarınıza, dönüşlerinize devam etmeye çalışacağız. Sokağa çıkma yasağında cevap vermediğimiz için bayağı bir birikmiş durumda mesajlar ve aramalar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.